Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Nulls Brawl nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Nulls Brawl şu yükleyeceğiz. Şimdi buradan buraya, yani Google'a yazacaksınız. Diyeceksiniz ki hmm, Nulls Brawl çıkacak. Sonra buraya tıklayacaksınız. Buraya tıklayacaksınız. İneceksiniz, ineceksiniz ve Nulls indir diyor. Buraya tıklayacaksınız. İndirelim. Bunu kapat diyeceksiniz. Burada birazcık bekleyeceksiniz. Ve tekrar indir diyeceksiniz. Ayrıntılara gireceksiniz. Bakın indiriliyor. Gördüğünüz gibi. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.